Ben civarımda, etrafımda böyle fakir göremiyorum ortamımızda düşünerek böyle bir şey değil kurban. Sizin kestiğiniz kurbanların ne etleri, ne kanları, ne de derileri Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak olan, ulaşması gereken en önemli niyetimizdir. İnsanları ürkütücü, insanları soğutucu kurban kesme işlemlerinden tamamen uzak olmamız gerekiyor. Çünkü o niyet o kurbana sirayet edecektir. Müslümanların yılda iki kez kendilerine has kutlamaya, idrak ve ihya etmeye çalıştığı bayramlardan bir tanesi Kurban Bayramı, diğeri de Ramazan-ı Şerif Bayramı. İnşallah hayırlısıyla Kurban Bayramı'na erişmek üzereyiz. Evvela bizleri bu güzel günlere yetiştiren, kavuşturan, ihya ve idrak etmemize vesile olan Rabbimize hamd ediyoruz. Kurban insanlık tarihi boyunca tamamen eskiye dayanır. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın iki oğlundan birinin hatırasını düşünelim. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı kurban edilişindeki veya etmek niyetiyle başlangıcını düşünelim. Bu tarihi seyre baktığımızda o yüzden insanlık tarihi boyunca eskiye dayanır. Kurbanın kelime manası yaklaşmak, yakınlaşmak. Yani diğer bir ifadeyle Allah'a yakınlaşmak için vesileler bulmak. Dini bir ibadet terimi olarak da şartlarını taşıyan hayvanları usulünce kesmek, boğazlamak anlamında. Ayet-i kerimede tabii ki kurbanı kesmekle ilgili şöyle bir ifade var, çok önemli. Sizin kestiğiniz kurbanların ne etleri, ne kanları, ne de derileri Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak olan, ulaşması gereken en önemli niyetimizdir. Diğer bir ifadeyle takvadır. Hani takvayı da şöyle ifade edelim. Allah'ı sevdiğimiz için Allah'tan sakınarak ona efendim yanlışlık yapmamak, ona yakınlık yapmak, ona yakın olmak için yaşantı şeklimizi düzenlemektir takva. Dolayısıyla kurbanı bu minvalde düşünmek lazım. Yapılacak ibadette şunu unutmamak lazım. Kurbanı tabii ki et için, efendim onun derisi için kesmiyoruz. Hani bazen bizlere gelir halkımızdan, vatandaşlarımızdan, hocam ben kurban keseceğim ama ben civarımda, etrafımda böyle fakir göremiyorum ortamımızda düşünerek, böyle bir şey değil kurban. Kurbandaki oradaki ayet-i kerimede ifade ettiğimiz gibi hani Allah'a yakınlaşmak, o niyeti ortaya koymaktı ya. O yüzden böyle bu tür düşüncede olan kardeşlerimiz için İslami olarak dinen zengin sayılan birisi eğer şu düşüncedeyse, ben kenarımda, köşemde, komşumda böyle ihtiyaca haiz kimseyi bulamıyorum. O yüzden kurban kesmiyorum. Böyle bir düşünce olmaması lazım. Biz bu konuda şöyle yardımcı olmak istiyoruz insanlarımıza, halkımıza.
Çok belirli, efendim, Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir organizesi var. Kurban bağış vekalet yoluyla. Biz bu şekilde onlara yönlendiriyoruz. Onlar dünyanın her bir yerinde bu kurban ibadetini yapıyorlar. Bize soran halkımıza, vatandaşlarımıza yönlendiriyoruz. Güvenilir bir şekilde kurbanın vekaletini veriyorlar ve hangi ülkede kurban kesildiğinde o kişiye, vekaletini bağışladığı kişiye mesaj geliyor. Bu vesileyle de biz buradan kendimiz bu ibadeti hani yapmak istemesek de yapamasak da biz onlara verip bu işe vesile olmuş oluyoruz. Bu minvalde de burada adamızda Kıbrıs özelinde kurban kesecek, bu ibadeti yerine getirecek bütün halkımıza da şunu ifade etmek istiyoruz. Lütfen insanları ürkütücü, insanları soğutucu kurban kesme işlemlerinden tamamen uzak olmamız gerekiyor. Kurbandaki o ibadet ruhunu o hayvana yansıtamadıysak, efendim yoldan geçen bizi kurban keserken gördüğünde pejmurde bir şekilde darmadağınık, efendim ortalık temizlikten maalesef hijyen bir ortam olmayan bir şeyi düşünün, kurban ibadetini. İnsanları o yüzden ürkütmeden, efendim soğutmadan, bu işi sevdirerek kurban ibadetini yerine getirmek gerekir. Kurbanı keserken bile hani takva dedik ya, Allah'a yakınlaşmak dedik ya, o kurbanı kesilecek noktaya getirirken o kurbana davranışımızı, keseceğimiz zaman, yatıracağımız zaman o hayvana davranışımızı, bunları lütfen gözden geçirelim. Çünkü o niyet o kurbana sirayet edecektir. Bu şekilde de kurbanı kesecek olan Kıbrıs özelimizdeki vatandaşlarımıza da lütfen bu hassasiyete çok dikkat etmemiz gerekiyor. Zira bütün belediyelerimizde kurban kesimhanelerimiz var, mezbahalarımız var. O yüzden oralarla bu işi temiz ve hijyen noktasında yapılırsa hem dini sorumluluğumuzu hem de bir vatandaş olarak sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz. Bu minvalde bir kurban bayramını daha idrak etmiş olacağız. Allahu Teala şimdiden kaza belalardan uzak bir kurban ibadetini yerine getirmeyi, idrak ve ihya etmeyi Allah cümlemize nasip eylesin. Hayırlı, sağlıklı bir kurban bayramı geçirmeyi niyaz ediyorum. Tüm milletimize saygı, hürmet ve muhabbetle Allah'a emanet ediyorum.